Sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. Sümme sonra letüs'elünne elbette sorulacaksınız yevme izin o gün anin naim nimetlerden, Allah'ın verdiklerinden, maldan, mülkten sorulacaksınız. Yani daha Türkçesiyle nereden buldun kanunu var. Ahirette nereden buldun kanunu var. Demek bunlar ne yapılacak? Sorulacak. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarken he, bir takım kimseler gördüm diyor. Adamların dudakları deve dudağı gibi kocaman. Bir takım melekler, görevli melekler ateşten makaslarla adamların dudaklarını kesiyorlar ve ateşten taşları adamların ağzına atıyorlar. O taşları atıyorlar. O alev, ateş olan taş adamın içini, ciğerini, böbreğini yakıyor. Affedersin dübüründen çıkıyor. Üstten atıyor, alttan çıkıyor. Böyle bir dehşetli manzara. Dedim ey Cibril bunlar kimdir? Dedi ki ya Resulallah bunlar haksız yere yetim malı yiyenlerdir. Mevlana buyurdu bakın İnnellezîne ye'kulûne emmâlel yetâmâ zulmen. O yetimlerin mallarını haksız yere zulmen yiyenler var ya, o yediklerini he, ne kadar da tatlı zannetme. İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra. Karınlarını ancak ateş yiyorlar Allah buyuruyor. İşte o yedikleri ateş. Onu Mevla ne yaptı? Dünya misaliyle ahiret hallerini Habibine gösterirken bizlere beyan etti. Bu meselelere de demek dikkat etmek lazım. Kul haklarına dikkat etmek lazım. He? Özellikle yetim malına çok dikkat etmek lazım. Diyeceksin ki yetim malı nerede yiyeceğiz? Yetim yani pek gördüğümüz yok. Doğrudur ama özellikle devlet kademelerinde görev yapan, belediyelerde görev yapan, suyun başını tutan kardeşlerimiz dikkat etmeli. Harcamalara dikkat edecek. İhalelere dikkat edecek. Hortumlama, gasp etme, ballı ihaleler, liyakatli olmadığı halde kendi tarafına efendim menfaat devşirmek için devletin malını peşkeş çekmek. Çok acayip bir şey biliyor musun bu? Yani benle problemin olsa, Ahmet'le Mehmet'le hakkın hukukun olsa helallaşır geçersin ama. He? Haksız yere kazandığın bir ihale, devlet malını yedin, belediyeden bir ihale, hakkın olmadığı halde haksız yere çarçur ettin. Ne olacak şimdi? Tüy bitmedi yetimin hakkı var. Kimle helallaşacaksın kardeşim ya? Kimle helallaşacaksın? Bir de demiş, efendim devletin malı deniz yemeyen domuz demiş. Domuzun kim olduğunu görürsün aşağıda.
Dünyada da çıkar. Onun için aman bu meselelere dikkat etmek lazım. Bakın İmam-ı Kuşeyri rahmetullahi aleyh diyor ki, bir kul diyor üzerinde bir danik, yani kuruş diyelim, bir kuruş kul hakkı olsa, o kimsenin yetmiş peygamber kadar ameli olsa, o hakkını ödemedikçe cennete gidemez diyor. Onun için hani kul haklarını Mevla affetmiyor. Mevla ne diyor? Kul hakkıyla gelmeyin. Önce ona git. Adamın malını çalacaksın, çırpacaksın, zulmedeceksin. Ondan sonra camiye geleceksin. Ya Rabbi beni affet. Mevla diyor git onunla helallaş önce.